Baba.
Evet. Gel.
Aç aç.
Yaklaş şöyle.
Tamirci.
Tamirci setimiz. Bakalım içinde neler var.
<laughs>
Yeni aldık bunları değil mi?
Bu tamirci mi ses?
Evet, tamirci seti bunlar.
Bu tamir.
Anam, yavaş yavaş açıyoruz.
Hmm.
Hı.
Aferin. Baba aferin.
Evet.
Abi.
Efendim abi.
Aç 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 aç.
Evet. Bu da nedir böyle? Bir tane anahtar. Anahtar.
Ama bana bu anahtar değil, koltuğuna bir daha.
Anahtarımız burada. Anahtar. Bunu buraya koyalım. Diğerlerini alalım şimdi. Çekicimiz. Yeni çekicimiz. Gösterelim bak, şöyle yapalım. Tak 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 tak. Bu da çekicimiz. Hey, bu da yeni tornavidamız. Onu da gösterelim. Tık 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 tık. Tornavida, tornavida. Onu da böyle koyalım. Aa, bak vidalarımız da çıktı. Bir vida. Aa, bak bunları vidalamak için kullanacağız. Şimdi buraya tak. Ha? Aferin oğluma. Hı hı. Evet. Şimdi bunları vidalayacağız. Soyap testeremiz de var. Testere.
Bunu öyle mi yapıyoruz?
Bu testere.
Ne yapıyoruz bunu?
Testereyle odun kesiyoruz. Testere. Bak bu bir testere.
Bu. Peki bu?
Burada daha neler varmış bakalım. Aa, bak şimdi tornavidayla şey yapacağız seninle. Bir de pensemiz de çıktı. Evet. Şimdi şununla şunu birleştirelim mi?
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi şununla şunu birleştirelim mi oğlum? Gel. Hadi tak vidayı içine.
İşini takacağım.
Evet.
Bir bunları da takalım.
Tak vidalarını. Aferin benim oğluma.
Şimdi vuracağız.
Oo, aferin ya.
Şimdi vuracağız.
Şimdi, şimdi şuradan şöyle takalım. Hı. Bunu da takalım. Şimdi çak. Hı. Şimdi buradan sıkılayalım mı şunları?
Hı hı.
Şuradan şöyle sıkılayalım. Gel. Vay. Çok iyiymiş ya.
Baba ben de şöyle yapayım mi?
Sen de öyle yap. Heh, çıkaracak mı onları şimdi? Penseyle. Ha, testereyle mi kesiyorsun?
Hı hı.
Bence çe-, çekiçle çak bunları, gel de. Vay. Anahtarla çeviriyorsun. Harikasın. Uf, harikasın.
Aldı. Aldı.
Biraz daha çevir anahtarla bence. Evet, bir de çekiçle vur üstlerine.
Hmm.
Al. Al. Ama şey. Altını şey. Bu.
Pense.
Bunu kullandım mı ben?
Bir, bir, bir kere yapmıştın. Bir daha dene istiyorsan be.
Yapmayacağım.
Yapmayacağım. Onları mı takacaksın? Hmm.
Eh, yaptım. Bu yaptım.
Ah çıktı. Bir daha yapalım mı? Takalım mı bir daha?
Ya olmaz. Bir saat bir de buna takalım ki. Bir de buna takalım.
Takalım. Şunun üstüne takalım mı?
Aa, ama ben onu yapıyorum. Dedi. Çekiç aldım.
Hı.
Vuracağım şimdi.
Hadi ya. Of, harikasın, harikasın.
Yapıştıramıyorum.
Efendim?
Yapıştıramıyorum.
Şöyle yapalım. Şimdi yapabilirsin bak.
Öbürsü.
Tam içine sok onu tam. Hı? Evet.
Ya baba biraz telefonunu basar mısın?
Ne?
Telefonu basar mısın?
Niye?
Çünkü bileceğim.
Çok güzel çeviriyorsun anahtarla.
Baba bunun şarjı mı bitti?
Yo, bitmedi. O bizi çekiyor şu anda.
Ee, ben bir şunu yapayım da. Sonra araba aç bana, tamam mı?
Tamam oğlum.
Ben sıkılıyorum. Hiç bu annem bana açmadı.
Öyle mi?
Evet.
Niye?
Çünkü ne kadar açmadı.
O beğendin mi şeylerini, tamirci aletlerini?
Beğendim.
En çok hangisini beğendin?
Son tek kişi beğendim.
Çekici mi beğendin?
Ama ama burada var.
İki, iki tane mi şeyin oldu, pensen oldu?
E, Merhaba.
Vay.
Adın ne? Çıkmaz mı bu?
Yok.
Bu, bu çıkmaz mı?
Pense o.
Çıkar mı bu?
O çıkar. Çıktı bak.
Olur. Sonra takarız biz.
Takayım mı ben onu?
Bu. Bak.
Evet, çok güzel. Aa, bu testere. Keselim mi şunu?
Ben sana
Ben bunu kesiyorum testereyle.
çek şunu.
Ha, buraya bir, burada bir tane vida var. Onu çıkaralım mı? Hah, çek de çıkar onu. Aferin ya. Hı.
Çekiş nerede?
Hı, çek şimdi onu. Harikasın. Aferin be. Maşallah sana. Şu arabayı da tamir edelim mi ya?
Süpürge şeysi nerede ama?
Şu arabayı tamir edelim mi?
Anne bu çok iyi.
Aa, süpürgemiz de vardı. Doğru. Bunu da açalım. Dırırırım. Bu bir...
Ben çok iyiler. Hele çok iyiler.
Evet, elektrikli süpürgemiz var bizim artık. Takalım mı şeyini?
Açalım mı?
Dur, bunu, ner- bunu nereye takacağız?
Bu ya.
Hı, şuraya takacağız. Takalım.
Veremem. Aç, açacağım mı?
Evet. Şimdi buraları temizleyelim. Dur, bas da hemen temizleyelim.
Açacağım mı? Ben temizleyeceğim.
Sen temizle hadi. Burayı temizleyeceğim. Buraya bir yere gitme.
Anneme söyleyeceğim ki. Anneme söyleyeyim mi?
Bir gösterelim mi? Annem burada, gel gel.
Nerede?
Burada.
Anne bak ben ne aldım?
Görüşürüz.